Boyun estetiğinde birçok yöntem uygulayabiliyoruz. Fakat boynumuza yönelik olarak başarılı olunmaz ve de bir şekilde sonuç alınmaz diye daha önceden bahsedilen şeyler artık geçmişte kaldı. O kadar çok şey yapabiliyoruz ki yüz güldürücülüğü de artmaya başladı. Özellikle boyun bölgesinde daha yeni başlamış sarkmalar ve ince çizgiler varsa botoks ve vital uygulanımı, PRP uygulanımı burada enjeksiyonla çok basit yöntemlerle güzel sonuçlar vermekte. Yavaş yavaş sarkması olmaya başlayan kişilerde endolit yöntemini uyguluyoruz ve bir sarkmayı geri almamız mümkün oluyor. Özellikle çene altında yağ birikimi olan kişilerde VASER liposelection yöntemini uyguluyoruz ve gerekenlerde endolifte ekliyoruz. Ama sarkması artık ileri düzeyde olmuş ve bir miktar daha toparlanması gereken kişilerde de o bölgeye direkt olarak boyun germe operasyonu uygulayarak daha yüz güldürücü, daha ileri düzeyde sonuçlar elde edilir etmemiz mümkün.